Kerim falan diye arkadaşlar, hepinize merhaba. Kerim falan diye bir kanalımı takip ediyorum. Şimdi merak ettim. Değişik videoları var baya. Arkadaşlar, bu arada size bir şey daha göstereceğim. Bakın. Ben şöyle stres şarkı parçası buldum galiba. Arkadaşlar, şimdi ben burada dondurma çubukları biriktiriyorum. Ama Magnum şey benim yedim. İşte arkadaşlar, bedava oldum bir de böyle, böyle çubuk ararken. İşte arkadaşlar, burada bunları yıkıyorum. O evi devam ettireyim mi ettirmeyeyim mi yorumlara yazın. Şimdi bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar, Osmanlı Oğusu nerede acaba? Osmanlı Oğusu rahmetli olmuştu az önce. Ben bantladım. Göstermek için size falan. Şöyle bu ışıklar bayağı bir kaliteli ışık aslında da. Arada sırada yanmıyorlar, bilmiyorum. Arkadaşlar, bu arada bayağı bir karton falan var. Şurayı göstereyim. Bisikletten düştüğümden kalan bir şey. Parça diyeyim. Bisikletim hakkında video çekeyim hatta bir gün. Arkadaşlar, böyle ev gezisi, ufak bir ev gezisi yaptım. Video çok kısa oldu biliyorum. Hepinize selamlarımı iletirim ve görüşürüz.